Polar Tracking ile ilgili bir uygulama yapacağız. Bu şekilde oluşturacağız. Bakın burada e, açılar arkadaşlar, dikkat ederseniz e, saat yönünün ters yönünde değil de saat yönünde verilmiş arkadaşlar. E, bu yüzden biz bu açıları mesela burada yüz otuz beş derece verilmiş de biz bunu kırk beş derece olarak alacağız arkadaşlar. Bakın burada dış açı yüz elli derece verilmiş. Bunu yüz seksenden farkı otuz derece, fakat şurada e, dıştan alacağız otuz dereceyi. Burada relatif açıları alacağız arkadaşlar. Bağıl açıları kullanacağız. Bunların mutlak değerlerini hesaplamak uzun sürüyor arkadaşlar. Bir de bakın burada açılarımız yüz otuz beş, yüz elli, yüz yirmi, yüz beş, yüz elli, doksan hepsi on beşin katları. Bakın şuradan on beş dereceyi seçiyoruz. Bakın şurada on beş dereceyi seçtik. Bakın bir de şurada Tracking Settings'ten Relative to Last Segment işaretli olması gerekiyor arkadaşlar. Açılarımızı son çizdiğimiz çizgiye göre alacağız. OK dedim. Bakın geldim. Şuradan başlıyorum. A B bakın şurada uzunluğum dokuz yüz kırk. Şuradan başladım. Bakın şu anda yakaladık. dokuz yüz kırk yazdım. Bakın e, relatif poları kırk beş derece alacağım arkadaşlar. yüz otuz beş derece saat yönünde. Bunun tersi kırk beş derece. Bakıyorum B C dört yüz. kırk beş derece dört yüz. Bakın C D üç yüz elli, yüz elli arkadaşlar. yüz elli, e, üç yüz otuz derece alacağım arkadaşlar. otuz derece dışarıdan alacağım. Kaçtı? üç yüz elli. Bakın relatif polar sıfır, üç yüz kırk beş, otuz derece dışarıdan alırsak üç yüz otuz olur arkadaşlar. Bakın şurada üç yüz otuz, relatif polar üç yüz otuz, değerim üç yüz elli, üç yüz elli. Bakın bundan sonraki açılarda yüz seksenden çıkartmam yeterli. İç açılar bunlar arkadaşlar. Ee, bakalım e, D arası beş yüz yetmiş, beş yüz yetmiş, yüz yirmi, altmış derece alacağım arkadaşlar. Bakın relatif polar altmış derece beş yüz yetmiş. Relatif polar altmış derece beş yüz yetmiş arkadaşlar. Bakın yüz beş derece, yüz seksenden çıkartırsak yetmiş beş derece. E F bakıyorum E F sekiz yüz yetmiş arkadaşlar. Ee, yetmiş beş dereceye alacağım. Relatif polar yetmiş beş kaçtı? sekiz yüz yetmiş.
Bakın yine yüz beş, yine yetmiş beş relatif polar. F G'ye bakıyorum altı yüz on. Bakın relatif polar yetmiş beşi yakaladım altı yüz on. Relatif polar otuz dereceye alacağım arkadaşlar. yüz elli, yüz seksen eksi yüz elli, otuz derece. G H dört yüz seksen. Relatif polar on beş, otuz derece. G H dört yüz seksen. Bakın şurası doksan derece. Dışarıdan alacağım arkadaşlar. iki yüz yetmiş derece. Ee, H J sekiz yüz elli. Bakın J K beş yüz otuz, altmış derece yüz yirmi alacağım arkadaşlar. Relatif polar yüz yirmiyi alacağım arkadaşlar. yüz yirmi J K beş yüz otuz. Bakın diğer ölçü verilmemiş. Şuradan kapatacağız. Şimdi açıları gösterelim. Diğer uzunluklar çok önemli değil. Burada açıları öğrenmeniz önemli. Bakın yüz otuz beş, yüz elli, yüz yirmi. Bakın space tuşuyla son komutu tekrar edebilirsiniz. yüz beş, yüz elli, doksan, altmış derece arkadaşlar. Bakın açılarımız doğru. Uzunlukları da bakın şuradan ölçülendirebilirsiniz. Align'dan. Bir tanesini ölçülendirelim. Bakın şurası F kaçtı arkadaşlar? F sekiz yüz yetmiş. Bakın böyle uzunlukları da ölçülendirebilirsiniz.